Gideceğim ya.
Oo, çok büyük. Ya biraz orayı okşa okşa.
Çok acı ya.
Uf.
Yazık ya.
Tamam, hala bir kişiden kalkıyor ama ha.
Tarih
Daha hala yetiştiremedim.
Büyüktür valla.
tarih kaçtı abi bugün?
Bir şey yapar.
on iki sıfır sekiz.
Şşş, sarı benekli ya. Biraz masaj yap.
Tarih on iki sıfır sekiz iki bin yirmi beş.
Masaj yapın masaj.
Şaban abinin
Kalp masajı yap.
Evet, şöyle gidelim.
Şaban abinin ortalama yetmiş seksen kilo tutuyor turna.
Çekiyorsun videoya Şaban. Şaban videoya çekiyorsun.
Evet abi.
Bak şu an masaj yapıyorum ha.
Of.
Ne iptir be. Ne iptir be.
Vay be.
Hadi. Masaj yapıyorum.
Eve götür acaba.
Hı?
Eve götür. Eve götür.
Yunus abi bu salmıyor, eve götürek.
Hadi, hadi canım. Hadi kurban, hadi, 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 hadi.
Oh, ben ne zorluklarla çıkardım ama.
Ya Şaban gerçekten.
Makine mındar olmuş.
He.
Makine mındar etti valla.
Ya sana ne lazım bu kadar büyük çıkarırsın ha? Yoksa ne arsız bir adamsın ha.
Salma salma.
Salma.
Götüreceğim.
Heh.
Geldi ya kalktı. Güle güle.
Bay bay.
Balina.
Nasıl bu suda bu balıklar yok?
Nasıl var ya?
Maşallah.